O sabahki yoğunluk yok ama itfaiyeler, ambulanslar hala çalışıyor.
Merkez üssü Düzce'nin Gölyaka ilçesi olan 5,9 büyüklüğünde deprem meydana geldi. AFAD'ın internet sitesinde yer alan bilgiye göre Düzce'nin Gölyaka ilçesinde saat 04:08'de 5,9 büyüklüğünde deprem kaydedildi.
Öncelikle depremi çok şiddetli bir şekilde hissettiğimizi ifade etmek isterim. Belki süresi kısaydı ama hissedilen süresi kısaydı ama çok şiddetli oldu.
Saat 04:08'de meydana gelen deprem İstanbul, Ankara, Bursa, Eskişehir, Çankırı, Zonguldak, Sakarya'da da hissedildi. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı Düzce'nin Gölyaka ilçesinde 5,9 büyüklüğündeki depremin ardından 18 artçı deprem meydana geldiğini açıkladı.
İnsanlar tabii çok doğal bir şekilde korkudan dolayı dışarıya çıkıyorlar, dışarıdalar. Kısmen kümelenmeler var. Hava biraz serin olduğu için ateş yakıp ateşin etrafında psikolojik bir dayanışma gösteriyorlar.
Düzce'de ve yakın çevredeki illerde hissedilen depremin ardından vatandaşlar sarsıntıyla birlikte sokaklara çıktı. Düzce'de korkuya kapılan bazı vatandaşlar yüksekten atlamak sonucu yaralandı.
Güzel tarafı Düzce'nin konut stokunun %80 mertebesinde yeni olmasıdır. Ben hani elimizde tam bütün bölgelere ilişkin veriler belki yok ama ilk aldığımız bilgilerde Düzce'de inşallah bundan sonra da hani ölümlü bir haber almayız. Ben hani yatay mimariye sahip bir şehirde depreme karşı daha tedbirli olduğumuzu düşünüyorum.
Düzce'de 1 ağır 32, İstanbul'da 1, Bolu'da 1, Zonguldak'ta 1 kişi olmak üzere 35 yaralının olduğu da belirtildi. Düzce Çayı Mahallesi'nde oturan 63 yaşındaki Sevim Çengel'in yaşanan depremin ardından panik ve korkuya kapıldığı ve geçirdiği kalp krizi sonucu yaşamını yitirdiği öğrenildi.